Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Apple Watch beşinci nesilin çakmasını aldık arkadaşlar. Çin'den özel getirttirdik. Dur. Buralara sürprizleri sürpriz yapacağız. Şöyle Apple Watch beş, beşinci nesil kutu açılım videosu, tabii ki de ben bunu açtım arkadaşlar. Lakin biraz değişik bir şeyler oldu. Falan filan. Dynamic. Şöyle üstüne basarak değiştire falan biliyoruz. Şimdi oralara geleceğiz. Ee, arkadaşlar öncelikle neden aldığımı sizlere şey yapacağım. Hem kutu açılım videosu olsun hem de yani birazcık daha böyle bu videolara yoğunlaşalım diye tercih ettiğim bir ürün. Ve de yani severek kullanacağım. Bu arada ben bunu alalı bir, bir iki hafta oluyor. Yani biraz kullandım. Ya şimdi diyeceksiniz neden e, şey aldım. Apple Watch şeyini aldım. Çakmasını aldım. Arkadaşlar Apple Watch'ın çakması bayağı ucuz. Eğer unutmazsam açıklamaya linkini koyarım. Yani bu sebepten aldım diyebiliriz. O yüzden yani hem de aynı fark, sadece gigabyte falan RAM'i falan düşük. O kadar. Bir de kırk dokuz milimetre değil bu. kırk beş kırk dört de olabilir. Böyle bir şey. Şimdi e, içteki özelliklerine hafiften bir bakalım bakalım bakalım. Bu arada kordonu içinden çıktı. Yani beyaz seçerseniz beyaz, siyah seçerseniz siyah geliyor. Birazdan kolda nasıl durduğuna bakarız. Öncelikle şöyle Apple Watch'ımızı açtık. Buradan e, şuna basıyoruz. Kapat. Bakın. Basılı tuttuk. Basılı tuttuk. Buradan arayüzler falanlar filanlar. Sonra bunu daha yüklerim. Buradan ben bunu seçtim. Siz hangisi seçerseniz. Buradan sonra şuraya sola doğru kaydırırsanız bu açılıyor. Burada bisiklet sürme falanlar filanlar. Bunlar var. Düşük pil diyor. Buraya kaydırırsanız burada böyle şeyler var. Şimdi baştan başlayalım. Kameraya telefonu bağlamanız gerekiyor. Yani abi ben şimdi kısa keseceğim. Kutu açılım videosu değil zaten. Bu şimdi biliyorsunuz dalga mı geçiyorum oğlum, iki haftadır kullandığı şeyi bizlerle paylaşıyor falan var. O yüzden Apple Watch almanın tavsiyelerini şimdi size göstereceğim. Yani Apple Watch alabilirsiniz. Allah belanı vermesin. Şöyle göstereyim. Jilet gibi duruyor. Şimdi kola da takamam telefonu, ay pardon, kamerayı elimde tuttuğum için. Kolda da şu şekilde duruyor diyebilirim. Kolda da bu şekilde duruyor. Ha, şu şekilde.
O yüzden. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, daha çok böyle videolar istiyorsanız like atmanız yeterli olur. Kendinize dikkat edin. Şöyle. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bir dahaki videolara kadar hoşçakalın. Bay bay.